Herkese iyi akşamlar. Yorumcu TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Hatayspor maçını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Fenerbahçe'nin ilk 11'ine baktığımızda Livakovic, Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can, Szymański, Tadic ve ileride Edin Dzeko'yla başladı. Erken başladı ev sahibi takım. Szymański ile 7. dakikada 1-0 öne geçti. 15. dakikada Osayi Samuel ile 2-0, 39. dakikada da Edin Dzeko ile 3-0 buldu. İlk yarıya baktığımızda Fenerbahçe ön alan baskısını çok doğru yapan, rakibin pas kanallarını kapatan, kanatları çok iyi kullanan özellikle Ferdi Kadıoğlu Tadic tarafını bugün çok etkili kullandı ilk yarıda. Ferdi Kadıoğlu da boş alanları, koridoru çok iyi bir şekilde kullandı. Dikine oynayan bir Fenerbahçe takımı var. İlk yarıyı 5-6-0 bile kapatabilirdi, bitirebilirdi. Erce kardeşler izin vermedi. Bir tane Edin Dzeko kaçırdı. İşte bakıyorsun Tadic kaçırıyor. Yani Fenerbahçe takımı gerçekten çok iyi bir takım. Fizik olarak da çok iyi. Ayrıyeten şu var. 5-10 saniye içinde topları çok iyi şekilde alıyor. Sonrasında da çok doğru oyunu yönlendirmesini biliyor. Pozisyona giriyor. Yani her takım bunu yapamaz. Bunun için çok özel kaliteli futbolculara, oyunculara ihtiyacınız var. Burada da Fenerbahçe bu fırsattan yararlanıyor. 5-10 saniye içinde top almak dediğim gibi her takıma nasip olmaz. Hatay'a baktığımızda Hatay istediklerini çok fazla yapamadı. Oyuna ortak olamadı. Daha doğrusu Fenerbahçe oynatmadı. Rakibin pas hatlarını kesemedi. İsabetli şutu yoktu. Orta sahayı geçemeyen bir Hatay takımı vardı. Bugün her ne kadar Volkan Demirel Hatay'ı sporun teknik direktörü Fenerbahçe iyi çalıştık, ne yapacağımızı biliyoruz dese de Fenerbahçe rakiplerini oynatmıyor. Kolay kolay da Kadıköy'de oyuna ortak etmez. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Bundan sonra rakipler gelirken önceliği şu olmalı. Fenerbahçe'den erken gol yemememiz gerekiyor. Alanları çok iyi bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Szymański'yi, Tadic'i, İrfan Can Kahveci'yi çok fazla topla buluşturmamamız gerekiyor. Buna bence çok iyi şekilde çalışması gerekiyor. Buraya gelecek rakiplerin özellikle. 45. dakikada Hatayspor hemen ikinci yarının başında ilk şutunu buldu. 55. dakikada farkı 2'ye indirdi. Çok güzel bir gol attı Hataysporlu oyuncu. 63. dakikada İrfan Can'la 4-1 öne geçti Fenerbahçe tekrardan. O da çok güzel bir frikikten gol attı İrfan. 74. dakikada Szymański yerine Miha Zajc, Edin Dzeko yerine Umut Nayir oyuna girdi. 83. dakikada İrfan Can yerine Ryan Kent, Becao yerine Samet Akaydın. 87. dakikada Tadic yerine Cengiz Ünder oyuna girdi. 90+4'te de Hatayspor farkı tekrardan 2'ye indirdi. Savunma hatasıydı. Samet Akaydın'ın yapmış olduğu bir hataydı. Vurun geçin orada ceza sahasının dışında niye pas yapıyorsunuz? Kendi alanınızda, savunma alanınızda vurun gidin topu orada işte bak bir pas hatası Hatayspor'un gol atmasına sebep oldu. İkinci yarıya baktığımızda özetleyecek olursak Hatayspor iyi başladı. Bir 15 dakika boyunca iyi oynayan Hatay vardı. 55. dakikada golü buldu. Aslında burada da Fenerbahçe ikinci yarı çok fazla kendini maça vermedi. Artık maç bitti. 3-0 öndeyiz. Nasıl olsa kendi sahamızda oynuyoruz havasındaydı. Futbolcular biraz gevşedi. Futbol gevşemeye gelmez. İşte bakın bir anda gol oldu. Fark bir anda 2'ye indi. Bir iki dakika sonra bir penaltı olur. Bir anda fark 1'e iner ve ardından siz tutuşup kalacaksınız. Bu sefer hadi bakalım gol yemeyelim. İleriye oynamaya başladı. Bunlara hiç gerek yok. Siz orada aynı oyunla, aynı disiplin devam edin. Pozisyona girmeyebilirsiniz. Şut çekmeyebilirsiniz ama topun kontrolü sizde olup siz kendi alanınızda, kendi aranızda pas yapın. Bunu yapın en azından. Bunu yapmadığınız zaman işte görüyorsunuz, topu rakibe verirseniz Hatayspor'da ben oynamayacağım demez. Çıktı Hatayspor ikinci yarı. Sen bana oyun oynama imkanı veriyorsan ben de oynarım dedi ve Hatay bunu da çok iyi şekilde değerlendirdi. Hem Hatayspor'un akıllı oynaması, Fenerbahçe'nin de izin vermesi. Demek ki Fenerbahçe rakiplerine biraz oyun olarak alın siz de oynayın dese, rakipler de akıllı oynasa pozisyonlar bulabilecekler. Onun için Fenerbahçe takımının bundan sonraki maçlarda her ne olursa olsun, sonuç kaç olursa olsun pozisyon vermemesi gerekiyor. Oyunu rakibe ortak etmemesi gerekiyor. Geçen seneden farkı şu Fenerbahçe'nin, Jesus zamanında Fenerbahçe 3 tane gol atıyordu ama 2 tane gol yiyordu. Ya da 5 tane gol atıyordu, 3 tane gol yiyordu. Bu sene İsmail Kartal'da şu ana kadar bu anlayış yok. Ben diyor gol de atacağım ama gol yememek de istiyorum diyor. Savunmaya da önem veren bir İsmail Hoca var. Bir de şu var. Geçen sene rakibine oyuna ortak eden bir Fenerbahçe varken bu sene oyunu rakiplere ortak etmeyen bir Fenerbahçe var. Aradaki fark da bu ve bir de kaliteli oyuncuları var. Yani Rossi'den Tadic'e geldiniz. İşte bakıyorsunuz bugün eliniz çok bol. Yani İrfan Can oynamasa Cengiz Ünder var. Edin Dzeko olmasa Batshuayi var. Szymański olmasa Miha Zajc var. Fred olmasa Crespo var. Yani çok birbirinden değerli oyuncular var. Tadic olmasa Ryan Kent var. İşte Emre Mor var. Eli de o kadar geniş ki Fenerbahçe'nin, tıpkı dün Galatasaray'ın olduğu gibi Fenerbahçe'de de bu var. Arada da kalite farkı var. Hatayspor ne kadar bugün çok iyi çalışsa da her şeyi de yapsa arada bir kalite farkı var. Çünkü boşluk bıraksanız Fenerbahçe'de cezalandırılacak oyuncular çok fazla ve rakiplerin buraya geldiği zaman ilk yarıda gol yememek olmalı. Savunma futbolunu çok iyi bir şekilde yapabilmeli. Artık Perşembe günkü maça göz dikecek. Bu sene Anadolu takımlarından çok fazla, gerek Fenerbahçe gerek Galatasaray Anadolu takımlarından çok fazla maç kaybetmezler. Özellikle iç sahada çok fazla maç kaybedeceklerini düşünmüyorum. Derbiler belirleyecek Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu, Galatasaray'ın şampiyonluğunu, aynı şekilde O derbiler, Adana Demirspor, bunları katabiliriz. Yani Adana Demirspor maçları da çok önemli maçlar olacak. Adana, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon arasındaki maçlar şampiyonluğun belirleyici maçlar olacak. Şu ana kadar hem Galatasaray hem Fenerbahçe yollarına kazanarak devam ediyor. İki takım da bırakmıyor. Serilere devam ediyor. Bakalım neler olacak. En çok bence merak edilen maç Fenerbahçe Galatasaray maçları olacak. Galatasaray dün Beşiktaş'ı kazandı. Trabzonspor'u yendi. Szymański'ye baktığımızda ise yani gerçekten Szymański çok farklı oyuncu. Bugün de ilk yarıda en fazla top alan, en fazla ikili mücadeleye giren oyunculardan bir tanesi. Szymański'yi sene sonu tutmak gerçekten çok zor. Yani bugün Manchester City'ye gitse, United'a gitse, şu anda gitse, Napoli'ye gitse ya bu oyuncunun burada ne işi var kimse demez. Gerçekten o kadar çok iyi oyuncu ki kaliteli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Fenerbahçe'de bir hareketlik getiriyor 10 numara alanında. Hem gol atıyor hem gol attırıyor. Gerçekten çok farklı bir oyuncu, çok muhteşem bir oyuncu. Bugün hangi takıma koyarsanız koyun kimse bu oyuncuya hayır demez. Bugün Galatasaray'da sorsanız, Beşiktaş'a da sorsanız hayır demez bu oyuncuya. Bakıyorsun Tadic aynı şekilde, İrfan Can aynı şekilde. Edin Dzeko'ya baktığımız zaman Edin Dzeko da 37 yaşına gelmiş. Herkes ilk geldiğinde, ilk transfer edildiğinde şunu diyordu. Ya yaşlı oyuncu buraya kesin para kazanmaya gelmiştir. Hiç oynamayacak bu oyuncu derken bugün Edin Dzeko da aynı şekilde hem gol atıyor hem verkaçları çok doğru yapıyor. Alan kapatmasını biliyor. Savunmaları zorluyor. Edin Dzeko'yu da bu konuda tebrik etmek gerekiyor. Yaşı kaç olursa olsun futbolu seven oyuncu bu şekilde oluyor ve şunu da söyleyelim. Fenerbahçeli futbolcularda bu sene bir aidiyet duygusu var. Yani gerek İrfan Can'ın, gerek Szymański'nin, gerek Tadic'in, gerek Edin Dzeko'nun, Fred'in, Djiku'nun, işte Becao'nun, yani hepsi iştahla oynuyor. Siz futbolu iştahla oynarsanız her maçı kazanırsınız. Bunu çok doğru yapıyor. İsmail Kartal'ı gerçekten tebrik etmek gerekiyor. İsmail Hoca da futbolculara Fenerbahçe sevgisini, Fenerbahçe armasını, Fenerbahçe'nin önemini çok iyi bir şekilde anlatmış. Futbolcular da buna çok iyi bir şekilde karşılık veriyor. Taraftara da bir karşılık veriyorsunuz iyi oyun oynayarak. Taraftarı da heyecanlandırıyorsunuz. Gerçekten Fenerbahçe'yi tebrik etmek gerekiyor. Futbolcuları tebrik etmek gerekiyor. İsmail Kartal'ı tebrik etmek gerekiyor. Şu ana kadar Fenerbahçe gerek Twente maçı, gerek Zimbru maçı olsun, işte Maribor maçı olsun, bir Antalya maçı olsun, hep zorlu maçlarla karşılaştı. Evet, kolay maçlar da oldu aralarda ama Türkiye Ligi'nde kolay maç yoktur. Türkiye Ligi'nde her takım sizi zorlar. Zorlayan takımlar oldu. Fenerbahçe'nin oynatmadığı takımlar oldu. Onun için İsmail Kartal'la da burada parantezi açalım. Rakipleri çok iyi analiz ediyor. Futbolcularını çok iyi hazırlıyor maça. Kolay değil yani. Bugün yani bu sadece futbolcuların başarısı değil. Evet, futbolcular çıkacak. Hoca takımını iyi çalıştıracak. Rakibi iyi analiz edecek. İyi bir taktik oluşturacak. Gerisini futbolcular halledecek. İsmail Kartal'ı da bu konuda tebrik edelim.
De aynı şekilde ligin ikinci haftasında Fenerbahçe şu ana kadar derbi oynamadı. Fenerbahçe'nin derbi maçlarında merakla bekliyoruz. İlk derbisini Trabzonspor'la oynayacak. Ardından Beşiktaş ve son haftada Galatasaray'la oynayacak. Onun için Fenerbahçe Anadolu takımlarından puan topluyor. Ama görüyoruz ki Anadolu takımlarından puan toplamak şu anda iyi. Ama derbileri de kazanmak zorundasınız. Bu sene şampiyonluğu derbiler belirleyecek. Süper Kupa maçı niye Suudi Arabistan'a oynatılıyor? Bu da bence federasyonun bir saçmalığı. Evet, belki kulüplere gelir kaynağı olacak ama yani 100. yılında Türkiye'mize yakışan bir Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 80 bin kişilik taraftara verilse çok iyi olurdu. 40 bin Galatasaray, 40 bin Fenerbahçe'ye hem bize yakışan bu olurdu. Yani Arabistan Ligi'nde o zaman madem Suudi Arabistan'da oynuyoruz, oraya da yabancı hakem getirtelim. O maçı yabancı hakem oynatsın. Türk hakem oynatmasın o zaman. Burada bence federasyon yanlış bir karar verdi. Evet, kulüpler istemiş olabilir. Bize gelir kaynağı olacak. Kulübümüzün içerisine bir para, nakit para girecek. Bu iyi bir şey. Ama bence burada keşke Süper Kupa kendi evimizde oynatılsa, İstanbul'da oynatılsa daha güzel olurdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle.